Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için çıtır çıtır dış kaplaması, yumuşacık tel tel dağılan içindeki sulu tavuğuyla birlikte çok güzel bir çıtır tavuk tarifi hazırlayacağım. Çocukların, gençlerin çok sevdiği bu tarifi biz de artık çok güvenli ve sağlıklı bir şekilde evimizde hazırlayabiliriz. Emin olun çok beğeneceğiniz bir tarif. Mutlaka kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle bir tane tavuk göğsü kullanıyoruz. Ben tavuk göğsünü kemikli aldım. Evde kendim ayıkladım arkadaşlar. Kemikli kısmıyla da çorba yaptım. Bunu da dipnot olarak bildirmek isterim. Yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle göğsü önce ikiye böldüm. Daha sonra da şeritler halinde yaklaşık bir buçuk iki santim kadar kesiyorum. İster uzun ister küp küp tercih ettiğiniz şekilde yapabilirsiniz. Önemli olan çok ince yapmayın ki kurumasın, çok kalın da yapmayın. İçi böyle çiğ kalmasın, biliyorsunuz tavuğun çiğ kalması çok sağlıklı bir şey değil. Ben böyle yaklaşık bir buçuk parmak kalınlığında, iki parmak kalınlığında kestim. Tamamını bu şekilde hazırlıyoruz. Dediğim gibi boyutları size kalmış ama ortalama şu elimde gördüğünüz boyutlarda hazırlarsanız çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Tamamını hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve harcımı hazırlıyorum. Bir su bardağı unumu ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı köri ve şöyle çok az çay kaşığının ucuyla da kimyonumu ekliyorum. Üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Ve üzerine bir adet yumurtamı da ekledikten sonra sarımsaklarımı eziyorum. üç diş sarımsak kullandım. Sarımsak lezzetini gerçekten çok etkiliyor. Ben çok severim. O yüzden üç diş ekledim. İsterseniz iki diş olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamını eziyorum. Bu arada isterseniz toz sarımsak da kullanabilirsiniz. Sarımsağımı da rendeledim ve karıştırmaya başlıyorum. Homojen bir kıvam elde edinceye kadar harcımı çırpıyorum. Kıvamını da size şöyle göstermek isterim. Gayet yoğun, kek kıvamından biraz daha yoğun. Yani adeta bir pankek yaparcasına bir kıvamı olacak. Bu kıvam çok önemli. Hem tavuğumuzu içinde paneliyoruz hem de terbiye ediyoruz arkadaşlar. Ayrıca bir panelemek için sos yapmayacağız. Bu sos ikisinin de görevini görmüş olacak. Bu açıdan da ekonomik ve pratik bir tarif. Ben şöyle kahvaltıdan önce hazırladım bu tarifi. Bunu da belirtmek isterim. Buzdolabında bekleme süresini göz önünde bulundurmak için. Böyle uzun bir süre bekleyince çok daha lezzetli oluyor. İçi çok daha sulu sulu oluyor. Yaklaşık dört beş dakika içerisinde de kızarıyor. Gerçekten çok basit oluyor. O yüzden pişirme süresini, daha doğrusu terbiye süresinde beklemekte fayda var. Ama vaktiniz yoksa iki saat bekledikten sonra da pişirebilirsiniz. Hemen buzdolabına gönderdim ve dediğim gibi yaklaşık beş altı saat kadar bekledi.
Kızartmak için dış kaplamasını hazırlıyorum. Yaklaşık yarım paket e, mısır gevreği kullandım bu tarif için arkadaşlar. Mısır gevreğimi bir poşetin içerisine koydum ve merdane yardımıyla ezdim. Robottan da geçirebilirsiniz ama çok ufaltmayın arkadaşlar. Böyle birazcık taneli taneli pirinç büyüklüğünde taneli kalmasında, hatta biraz daha büyük olabilir, kalmasında fayda var. İçerisine iki yemek kaşığı e, galeta unu, bir çay kaşığı kadar da toz kırmızı biber ekledim. Toz kırmızı biberi eklememin sebebi rengini daha böyle kırmızı kırmızı iştah açıcı göstersin istediğim için. Eklemek zorunda değilsiniz ama lezzetini de arttırır muhakkak. Şöyle karışımı hazırladım. Dolaptan çıkardığım tavuklarımı da şöyle teker teker sosumun içerisine, daha doğrusu kaplamamın içerisine atıyorum. Bu aşamada varsa bir cımbız kullanın arkadaşlar. Aksi takdirde hem harcımızı çok bulamaç hale getiririz, hem de elimiz parmaklarımız çok kirleniyor. İşlemi muhakkak bu şekilde yapmanızı öneririm. Şöyle tamamını kaplıyoruz ve başka bir kabın içerisine aktarıyoruz. Bütün tavuklarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Tamamı bitinceye kadar aynı işlemi yapıyorum. Bu harçla hazırlamanın en güzel tarafı da bu zaten arkadaşlar. Diğer türlü yumurta kır, işte un hazırla, ayrıca üzeri için çıtır kaplama hazırla, çok daha uğraştırıcı, böyle pratik oluyor. Yağımızı kızdırıyoruz. Kızgın yağın içerisine tavuklarımızı atıyoruz. Tamamını bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Yağ kızdırmaya özen gösterin. Eğer yağınız kızgın olmazsa tavuklarınız çıtır olmayacaktır ve çok yağ çekecektir. Bu şekilde aman içi çiğ mi kalacak falan diye hiç endişeniz olmasın. Yaklaşık beş dakikada falan renk alıyor ve gerçekten çok güzel pişiyorlar. beş dakika bile sürmüyor hatta, öyle söyleyeyim. Bunlar büyük ama yine de bu kalınlığa rağmen çok güzel piştiler. İçleri sulu suluydu ve biz çok beğendik gerçekten arkadaşlar. Ben ara ara zaten çocuklarıma yapıyorum. Dışarıdan hiç almıyorum bu tarz ürünler. Çünkü çocuklarım küçük ve istemiyorum açıkçası çok fazla böyle yoğun kullanılmış yağlarda kızartılmış gıdaları tüketmesini, evde hazırlamayı tercih ediyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız mutlaka hazırlamanızı öneririm. Hem böyle çocuklar için eğlenceli, keyifli oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Sizin de varsa bu konuda böyle fikirleriniz yorumlardan yazarsanız veya işte farklı alternatif tarifleriniz varsa yazarsanız çok memnun olurum. Ben de denemek isterim. Mutlaka keyifli okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Şöyle size bir de görüntüsünü göstermek istiyorum. İnanılmaz sulu, inanılmaz lezzetli. Kameraya ne kadar çıkıyor tam bilmiyorum ama gerçekten beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Tarifimi denerseniz de yorumlardan fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.